Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu tiroid. Tiroid hormonunuzun seviyesi acaba doğru mu? Tiroid bezinizdeki sorunlar, tiroid eksikliğindeki sorunları yaşıyorsunuz ama hep değerleriniz normal çıkıyor. Peki o değerler ne olacak? İddia ediyoruz o değerler sizin semptomlarınızdan çok daha değerli değil. Önemli olan sizin semptomlarınız. Hadi başlayalım. Şimdi tiroid aslında çok önemli bir bez. Tiroid boynumuzun ön kısmında bulunan, şu bölgede bulunan bir bez. Benim tiroid bezim alındığı için burada bir skar var. Aslında çok önemli bir bez. Sadece tiroid değil, parathormon ve kalsitonin de salgılıyor. Bunlar kemik kalitesi, enerji, kas ağrılarıyla ilgili olan hormonlar. Tiroid bezi, tiroid hormonu aynı bir arabanın gaz freni gibidir. Eğer siz gaza yavaş basarsanız araba yavaş gider. Eğer işte 90 yazıyor, ideal hız 90'da gitmeniz gerek mesela. 90 için basarsanız 90'da gider. Çok basarsanız da çok hızlı gider. Aynı onun gibidir. Eğer tiroidiniz yavaş çalışıyorsa bütün hormonlarınız ve bütün vücudunuzdaki kas, eklem, tırnak, böbrek, hücre, aklınıza gelebilecek her şey yavaş çalışır. Elleriniz, ayaklarınız soğuktursa. Şimdi tiroidle ilgili semptomları sayacağım ama sadece burada sayacağım semptomlarla sınırlı değil. Hani sizin de araştırıp bulabileceğiniz farklı semptomlar var. Ben sadece aklıma gelen ve en sık gördüğüm semptomları söyleyeceğim. Çünkü tiroid eksikliğinde o kadar farklı sorunlar oluyor ki. Yani deri kuruluğundan sağırlığa, Alzheimer'dan MS'e, yani kalp krizinden kolesterole, her şeye sebep olabilen bir hormon. Tiroid hormonu hangi yaşta eksilmeye başlıyorsa o yaş grubunda oluşan etki erişkinde farklı sonuç verebiliyor. Yani mesela siz 12 yaşındasınız ve tiroid hormonunuz az çalışıyorsa boyunuz kısa kalıyor. İşte 5 yaşındasınız, tiroid hormonunuz eksikse konsantrasyonunuz az oluyor, saçlarınız diken diken oluyor, burun kökü, şu burun şeyi var ya şuradaki, o basık oluyor, gözleriniz şiş oluyor, yaramaz oluyorsunuz, <laughs> konsantre olamıyorsunuz, annenizi çıldırtıyorsunuz falan. Yani yaşa göre değişen belirtileri var. Şimdi erişkinlerle ilgili başlayalım isterseniz. Şimdi erişkinlerde, ergenlerde de elleri ayakları hep soğuksa bir kadın ya da bir erkeğin bu tiroid bezi yavaş çalışıyor demektir. Çünkü vücudumuzun belli bir ısıda olması gerekiyor. Bu metabolizmayı gösteren, yani metabolizmamızın aktif olduğunu gösteren bir ısı 36.6 derecede olmalıyız. Eğer tiroidiniz az çalışıyorsa işte bu 36.6 derece olmuyor da 35, 33, 32 oluyor ve hep elimiz ayağımız soğuk oluyor. Çünkü kalbiniz yavaş çalışıyor. Kalp yavaş çalıştığı için organlara, o uç noktalara giden kan akımı az olduğu için yani aynı bir <laughs> morgdaki bir yatan kadavra gibi düşünün, soğuk oluyoruz. Tiroid bezinizin çalışmadığını anlamanın yollarından bir tanesi de koltuk altı derecenize bakmanız. Sabah uyandığınızda koltuk altınızda dereceyle ölçün. Eğer 36.6 derecenin altındaysa tiroidiniz yavaş çalışıyor demektir. 35, 34, 33 bazen oluyor. Bu tiroid bezi yavaş çalışıyor anlamına gelir. Bunu yani 3-4 gün üst üste bakın.
Eğer yavaşsa emin olun ki tiroid bezinizle ilgili sıkıntı var ve sizin bunu düzeltmeniz gerekiyor demektir. Başka değerlendirebileceğiniz semptomları da şöyle sıralamak istiyorum. Saçlarınız dökülüyor, tırnaklarınız kırılıyor, kabızsınız, kalp çarpıntınız var, sürekli böyle arada bir çarpıntı geliyor, sırt ağrılarınız var, sabah kalktığınızda yorgun kalkıyorsunuz, sabah kalktığınızda gözleriniz, yüzünüz ödemli kalkıyorsunuz, eliniz ayağınız şiş kalkıyorsa, karpal tünel sendromunuz, kolesterolünüz yüksekse, karaciğer yağlanmanız varsa, kalbiniz çok yavaş atıyorsa, yani kalp mesela böyle dinlediğinizde tiroidi düşük olan insanların böyle uzaktan ve yavaş, çünkü o kalp böyle enerjisiz, hani tiroid olunca o enerji sağlayacak, güzel güzel gümbür gümbür atacak ama tiroid yoksa kalp böyle yavaşlıyor. Yani aynı bir ayılar nasıl kış uykusuna yatıyor ya, kış uykusuna yattıkları zaman ne eksiliyor? Tiroid hormonları eksiliyor ve o yüzden bütün sistem yavaşlıyor ve yatıyorlar. Bizim de tiroid bezimiz düşerse aynı şekilde biz de böyle bir yavaşlıyoruz. Artık vücut o gücünü kaybediyor. Mesela deriniz kabalaştıysa, kolunuzdaki şu dirseklerinizde kalınlık varsa, bacaklarınızda kuruluk varsa, vücudunuzdaki deri kuruysa, sivilceleriniz varsa, poponuzda böyle küçük küçük sivilceler varsa, şurada kolunuzda böyle tavuk <laughs> derisi gibi kabarıklıklar varsa, dişlerinizde çocuklarda mesela çok çürük olur, tiroidi eksik olan çocukların çok dolguları olur, çok sık çürük olur ve hep şey denir, şeker yeme. Yani çocuk şeker o kadar tüketmediği halde başkaları mesela tüketiyor, o kadar çürümüyor ama o çocukta çok fazla olur. Bu bile bir tiroid eksikliği belirtisidir. Çınlamanız varsa kulağınızda, başınız vertigo dönmesi varsa, baş dönmesi, sağırlık, yani tiroid o kadar farklı belirtiler yapıyor ki. Mesela dilde şişlik yapıyor. Bazı insanlar yaşlandıkça yüzleri şişer, ödemlenir, işte şurada gıdıkları oluşur, vücutları bir sarkar ve dilleri de büyür. Mesela konuştuğu zaman hep dili büyüktür ve kiloludur, şişmandır o insanlar. İşte o insanların tiroidi eksik. Mesela bazı çocukların damakları çok derindir. Hani çok normal bir damaktan daha böyle bir kavsi vardır o damağın. İşte o da tiroid eksikliğinden olan bir sorun. Mesela skolyoz, çocuklarda görülen düz tabanlık, skolyoz, çok esnek olma, bunlar da tiroid eksikliği belirtisi. Erişkinde hani çocukken tiroidin eksik olup olmadığını nasıl anlayabiliyoruz? Şöyle bir test var. Parmağımızı böyle geriye doğru getirme testi. Çok fazla esnek olan aileler vardır. İşte o ailelerin aslında hepsinin, her bir bireyin tiroidi eksiktir. Tiroid o kadar önemli bir hormon ki vücudumuzda yavaşlama yapıyor, düşüncelerimizi yavaşlatıyor, kalbimizi yavaşlatıyor, beyne giden kan akımını yavaşlatıyor, tırnaklarımız yavaş çıkıyor ve gücünü kaybediyor, kırılıyor, saçlarımız kırılıyor ve dökülüyor. Hani çok kuruysa saçınız, böyle çok fazla bir kuruluk hissediyorsanız, elinize attığınız, sırtınıza dokunduğunuz çok kuruysa, burnunuza dokunduğunuz burnunuz soğuksa o zaman tiroidiniz az çalışıyor. Bunlar hep tiroidin az çalışma belirtileri. Bazen hastalarım geliyor, diyor ki ama benim kan testim mesela 2 çıktı TSH.
Tiroidim normal olmalı, yani hani normal dediler bana diyor. İşte biz artık bunu fonksiyonel tıpçılar olarak çok kabul etmiyoruz. Çünkü tiroidin sizde oluşturduğu semptomlar çok önemli ve biz laboratuvardaki o aralıkta olmasını istemiyoruz. Bir de tiroidin kadınlarda ve erkeklerde farklı cinsellik üzerine etkileri var. Ondan da kısaca bir bahsedeyim. Mesela kısırlık, gebe kalamama, düşük yapma, 5. ayda, 6. ayda erken düşük yapma ya da gebeliğe bağlı hipertansiyon oluşması ya da çok büyük bir bebek doğurma. Hani ben hep 5 kilo doğururum diyorsa bir kadın, evet şekeri de olabilir ama tiroidinin de olma olasılığı yüksek. Yani tiroidinin de çalışmaması olasılığı var. Mesela erkeklerde ereksiyon olamıyor ya da geç boşalıyor. Yani bir adam çok geç boşalıyorsa bu da bir sorun. İşte bunlarda da tiroid eksikliği var. O yüzden mesela bir kadın adet düzensizliği varsa, gebe kalamıyorsa, çok fazla ağrılı adet yaşıyorsa mutlaka tiroid bezini ben test ettiririm ve sorun varsa da diğer semptomları değerlendiriyorum tabii hastalarımla ve ona yönelik tedavisine mutlaka başlarım. Erkek hastalarımıza da aynı şekilde cinsel işlev bozukluğuyla ilgili olan her hastamıza mutlaka tiroid testi yaptırıyoruz. Tiroidle ilgili sorgulamalarımızı, o semptom araştırmalarını yapıyoruz ve ona göre tedavisini başlıyoruz. Tiroidle ilgili bu konuştuklarımız umarım size iyi gelir. Sizde de bir farkındalık yaratır. Peki diyeceksiniz ki ben tiroidime baktırdım ama TSH değerim 2 çıktı. TSH değerim 3 çıktı, 1,5 çıktı. Bana normal olduğu söylendi. Şimdi iki şey var. Birincisi kan testlerini sabah aç yaptıracaksınız. Gitmeden önce 3 bardak su içeceksiniz. Sabah 9'da mutlaka testi yaptırmış olacaksınız tiroidde. Ve tiroid testinizde sadece TSH ve T4 değil, mutlaka ben T3'ü de görmek istiyorum fonksiyonel tıpçı olarak. TSH, T4, serbest T4 ve serbest T3 değerlerine bakıyoruz. Şimdi bu değerlerde okumanın tabii böyle bakınca referans aralığında olduğunu görmek bizim için anlamlı değil. Mutlaka bu değerlerin belli bir seviyede olması lazım. Mesela TSH'ınızın mutlaka 1'in altında olması lazım. T3 seviyenizin işte pikogram mililitre mi ya da başka bir şey mi kullanılan değer 3,5'un üstünde olması lazım. TSH'ınızın 1,5'un üstünde olması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki ama ben doktora gidiyorum, bana bakıyor, referans aralığına deyip gönderiyor. Evet, böyle yapıyorlar. Benim de şimdi tiroidektomi hastası olarak yıllarca çektiğim bir çileydi bu. En sonunda kendim <laughs> öğrenmeye karar verdim ve fonksiyonel tıp eğitimi aldım. Tiroidle ilgili genel yaklaşım tıpta bize öğretilen referans aralığındaysa hastanın da çok ciddi bir sorunu yoksa sal gitsin, normal yaşasın vatandaşımız. Çok uğraşmaya gerek yok. Peki bunu niye bize böyle öğretiyorlar? Çünkü bir tiroid hastasına sadece bir tane tiroid hapı vereceğinize, ki depresyon da bir tiroid eksikliği sebebidir bu arada, onu söylemeyi unuttum. Bir hap vereceğinize 20 tane hap verebilirsiniz. Kabızlık, çarpıntı, kolesterol, tansiyon, şeker, İşte unutkanlık, yani her şey verin, demir, her şey verebilirsiniz. 20 tane ilaç verilebiliyor. Peki bu kimin işine geliyor? Yani tiroidi bir tane ucuz bir hapla düzeltmek varken 20 tane ilacı vermek kimin işine geliyor? Şimdi siz bunu düşünün kimin işine gelebildiğini. Doktorların işine gelmiyor ama gelen <laughs> başka üst şeyler var. Yani şunu demek istiyorum. Bize tıp fakültesinde tiroidle ilgili bu kadar detaylı, bu kadar hassas çalışmamız gerektiği öğretilmedi. Ben de bunu yaptığım araştırmalarla, Belçika'dan aldığım eğitimlerle öğrendim. Ve şu anda bütün hastalarıma tiroidle ilgili çok güzel tedaviler planlıyorum. Hem kendi tedavimi planlıyorum ve geliştiriyorum da kendimi. Yani tiroid o kadar önemli bir hormon ki dediğim gibi orgazm olmaktan depresyona, çocuk doğurmaktan sağırlığa birçok şeye etki ediyor. Ve bu dünyada da böyle. Yani şimdi diyeceksiniz ki Türk hekimleri kötü mü o zaman? Hayır, biz iyi hekimleriz. Ama bu dünyada da böyle. Yani Harvard mezunu olan bir tıp fakültesindeki insan da tiroide çok hakim olamayabiliyor. Bize söylenen çok öğretilen şeyler var, referans değeri var. Bunlardaysa başla. Bunlarda değilse çok dokunmana gerek yok. Herkes unuttu tiroid hormonu. Tiroidin değerini bilen ve size o konuda destek olacak hekim bulun diye sadece Türkiye'de değil bütün dünyada artık bu söyleniyor. Çünkü gerçekten çok özel bir hormon, çok değerli bir hormon. Vücudun çalışmasını aynı zamanda diğer hormonların da çalışmasını sağlıyor. Neyse, konuyu çok dağıtmadan şunu söyleyeyim. Tiroid değerlerinizin normal referans aralığında olması tiroidinizin seviyesinin iyi olduğu anlamına gelmez. Semptomlar tiroidin referans değerlerinden daha önemli. O koltuk altından ölçtüğünüz değer tiroidden çok daha önemli. O yüzden iddia ediyoruz, tiroid değerleriniz referans aralığında olsa da sizin tiroidiniz eksik olabilir, az çalışıyor olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Mesela kandaki tiroid değeriniz T3, T4, TSH değeriniz belli bir değerde çıkıyor. Peki bunun ne kadarı hücreye giriyor? Hani hücreden atılan o nihai materyali bizim ölçerek sizin vücudunuz o tiroidi kullanıyor mu diye değerlendirmemiz gerekiyor. Ama şu anda Türkiye'de maalesef bunu yapan bir test yok. Biz kliniğimizde hastalarımızdan 24 saat idrarını topluyoruz ve Fransa'da bir laboratuvara göndererek tiroidlerinin vücutta hani kandan hücreye ve hücreden idrara çıkarak ne kadarını kullanabiliyor, hücre ne kadarından faydalanabiliyor diye testini yaptırıyoruz. Böylece daha net bir teşhis koyabiliyoruz. Mesela benim eşimin tiroid değerleri hani ben baktığımda çok normal geliyordu. O zaman eğitime başlamamıştım. Fransa'da bu dediğim laboratuvara gönderdik. Ve idrardaki sonucuyla kandaki sonucu arasında ciddi bir fark var. Yani evet kanında görünüyor, belli bir değerde var ama vücut onu kullanmamış çünkü reseptörleri az. Ya da reverse T3 dediğimiz bir hormon da üretiyor vücut. O hormonu yüksek, reseptörleri bloke ediyor ve gerçek T3'ü kullanmıyor. Değerleriniz iyi görünse de mutlaka semptomlarınız önemli ve o koltuk altı dereceniz önemli. Eğer tiroid hastasıysanız ve tiroid ilacı içiyorsanız ama hala bu semptomlarınız varsa dozunuzu yükseltmeniz gerekiyor demektir. Çok yükselttiğiniz zamanki semptomları da bilmek önemli. Mesela tiroidinizi kullanırken şu anda bende olduğu gibi çok hızlı konuşuyorsunuz, çok terliyorsunuz. İşte uyku sorunu yapabilir, çok yüksek olduğu zaman çok terletir, uyku yapar. Çok Zayıflarsınız, kaslarınız kaybolur. Bu tür sorunlara sebep olur. Yani niye bendeki gibi dedim? Ben şu anda hava kış olduğu için tiroidimi biraz arttırıyorum. Bu arttırma sırasında biraz çarpıntı, biraz hızlı konuşma, heyecan yapıyor ama tabii ki kontrollü bir şekilde arttırıyorum. O yüzden şu anda ben onu tolere edebilecek seviyedeyim. Ama çok dediğim gibi uykunuz kaçarsa, kaslarınız zayıflarsanız, kaslarınız azaldığını düşünüyorsanız, elleriniz titriyor, çok terliyorsanız ilacınızı biraz düşeceksiniz. Tiroid bütün vücudu çalıştıran bir hormon. Mutlaka iyi seviyede olması gerekiyor. Bunu yapmak için en önemli şeylerden birisi iyi beslenmek, organik beslenmek, kimyasallar olmadan kahve, çay içmemek. Mesela ne kadar çok çay kahve içerseniz tiroidiniz o kadar az çalışır. Çünkü beyindeki o hipotalamus dediğimiz merkeze kahve, çay baskılar ve tiroid bezinin yavaş olmasını sağlar. Mutlaka et yiyeceksiniz. Mutlaka iyot tüketeceksiniz. Demir, D vitamini, B12 seviyeniz mutlaka iyi olacak. L-karnitin, koenzim Q10 mutlaka kullanın. Tiroid için önemlidir. Bu tip tiyoları da videonun sonunda vermiş olayım. Eğer sizin de tiroidle ilgili bir sorunuz varsa hem kadın sağlığı açısından hem erkek sağlığı için hem de çocuk olsun fark etmiyor. Tiroidinizle ilgili destek olmak için kliniğimize bekleriz. Görüşmek üzere.